Merhaba, Bükreş'ten sevgiler, selamlar herkese. Yine haftanın özetiyle karşınızdayım. Bu hafta biraz ekonomi ağırlıklı gündemlerim var. Hemen hızlıca başlıyorum çünkü başlıklarım biraz fazla. Yine her zaman olduğu gibi salgın gündemiyle başlayalım. Evet, salgın burada biraz hafifledi. Günlük vakalar yüz elli iki yüz rakamlarına kadar düştü ve artık bu düşüş bulaşın da zayıflaması anlamına da geliyor. Eğer yeni bir mutasyon gelmez ise şu anda salgın Romanya açısından kontrol altına alınmış diyebiliriz. Aşılama ise devam ediyor. Aşılamayı arttırmak adına her türlü kampanyalar, çeşitli efendim yollar, metotlar aranıyor. Biraz düşüş var tabii kampanya hızında, aşılama hızında ama yine de şu anda hedeflenene yakın bir aşamada gerçekleşiyor. Bu hafta yeni bir milyon dozluk bir aşı bugün için Romanya'ya ulaşmış olacak. E, aynı zamanda şöyle bir durum da var ki e, bekleyenlerin sayısı e, boş yerlerin sayısından daha az. Yani e, şu anda sıralarda, sıra randevu e, listelerinde e, çok sayıda boşluk var. E, bekleyenler boşluklardan daha az yer e, kaplıyor. Bu da yarıdan daha az anlamına e, geliyor. Bakalım zaman içerisinde nasıl seyredecek. E, kırsala biraz, e, taşraya biraz daha yayılması açısından e, biraz daha emek ve daha çok tanıtım, kapı kapı dolaşmak, insanları aşıya ikna etmek belki gerekiyor. Bu noktada yeni yeni alternatifler geliştireceklerini umuyoruz aşı koordinasyon heyetinin. Devam edelim, ekonomiye hemen geçelim. Dediğim gibi ekonomide gündem başlıklarımız fazla. Bir tanesi Romanya hükümeti Avrupa Komisyonu'na bir plan sundu. iki bin yirmi üç iki bin yirmi altı yıllar arasını kapsayan bir plan bu. İyileştirme ve Dayanıklılık Planı adını taşıyor ve bu plan çerçevesinde Avrupa Komisyonu'ndan yirmi dokuz nokta iki milyar euroluk bir para alacak. Bunun on beş milyarı geri ödemeli kredi şeklinde borç, on dört nokta iki milyar eurosu ise tamamen hibe. Bu paralarla ne yapılacak? Romanya hükümeti böyle tek tek maddeler halinde yapacağı şeyleri tek tek yazdı, bunu duyurdu ve Avrupa Komisyonu'na da gönderdi. Hemen başlık halinde dört yüz elli kilometrelik bir otoyol öngörülüyor. Yapılmasına dair söz veriliyor Romanya, söz veriyor Romanya hükümeti. Yüzlerce okul, kreş ve benzeri kurum eğitime önem vermek adına bunlar yapmaya söz veriyor ve onlarca hastanenin de modernizasyonunu söz veriyor. Tabii bu paralar iki bin yirmi üçe kadar gelmiş olacak. Sonra iki bin yirmi üç iki bin yirmi altı arasında bu söylenen, söz verilen şeyler yapılacak ve tabii ki kontrol edilecek. Daha sonra da borçların geri ödenmesi söz konusu olacak. Yani iyi bir para ve inşallah iyi yerlere harcanır, gerektiği gibi kurumlar modernize edilmiş olur. Ekonomiyle devam edelim. Romanya Vergiler olmadığından, gümrük vergileri olmadığından dolayı eski araçların bir bakıma eski araba mezarlığı gibi. Daha çok Bulgaristan için bu söylenir ama Romanya için de çok farklı değil. Şimdi Romanya buna tedbir almaya çalışıyor ve hükümet, hükümet olarak Belçika'ya, Brüksel'e bir talepte bulunuldu. on beş yaş tam daha eski olan araçların e, trafiğe sokulmaması, dolaşıma girmemesi noktasında bir yasaklama kararı ya da bir zorlama, e, yasaklamadan ziyade e, zorlama, zorlaştırma e, talebi var. Bakalım Avrupa Birliği, e, Avrupa Komisyonu bu konuda e, Romanya'nın bu talebine e, kulak verecek mi yoksa zamana mı bırakacak? Bu konuda çünkü çevrecilerin de ciddi e, baskıları var. E, çevre kirliliği her ülke için gerçekten e, tehdit durumunda. E, bakalım kim baskın gelecek, onu zaman içerisinde e, göreceğiz. Bu arada araçlardan, otomobillerden söz açılmışken geçtiğimiz günlerde bir Türk firması ülkenin güney batısındaki bir şehirde, Dacia fabrikasına yakın sayılabilecek bir şehirde bir fabrika kurma anlaşması imzaladı yerel, yerel yöneticilerle. otuz yedi milyon euroluk bir yatırım öngörülüyor ve Türk firması daha önceden Dacia'nın araçlarını temin ederken, Türkiye'den gönderirken artık şimdi buradan yerinde üretim yaparak lojistiği hızlandırmış, teslimatı hızlandırmış. Belki buradan yeni alanlar daha kendisine oluşturmuş olacak. Türk firmasına da başarılar diliyoruz. Bu arada sağlıkla ilgili bir e, haber var. Sağlık herkesin ilgilen, herkesi ilgilendiren bir konu. Şimdi burada her ayın başında e, sağlık kasası bir e, baraj, bir kontenjan veriyor ve bu kontenjan hızla doluyor. Nedir bu kontenjan? Bedava, yani e, garanti, e, sosyal güvenlik tarafından garanti edilmiş tahlil e, kontenjanı. Bunlar dolduğu zaman insanlar ceplerinden para, ve, para vererek tahlil yaptırıyorlar. Şimdi bu konuda bir Temmuz'dan itibaren bir iyileştirmeye gidilecek. Özellikle yaşı kırkın üstündeki insanların kolesterol, kan gibi hani böyle daha e, hipertansiyon gibi belli başlı e, onları e, bekleyen, onlar için risk olabilecek bazı tahlillerin e, sağlık kapsamına alınması e, be- bekleniyor ve bu konuda bir planlama yapılıyor, çalışma yapılıyor daha doğrusu. Umarız e, insanların, kırk yaş üstü insanların yavaş yavaş belli sağlık problemiyle karşılaşmaya başlayan insanların bu ihtiyaçları daha kolay e, çözülmüş olur. Çünkü sağlık e, gerçekten herkes için önemli ve herkesin öncelediği bir e, konu. Sağlık deyince bir başka gündemimiz de şudur. Bugün Dünya Gıda Güvenliği Günü e, ve Temiz, sağlıklı beslenme, efendim doğru beslenme herkes için önem arz ediyor. Bu konu gerçekten ihmal ediliyor bazı ekonomik sebeplerden dolayı. Bir istatistik vereyim bugünle ilgili. Günde üç yılda pardon üç milyon insan dünya genelinde gıda bu sağlıksız gıdalardan kaynaklanan ya da sağlıksız sudan kaynaklanan hastalıkların getirdiği sonuçlarla hayatını kaybediyor ve yılda altı yüz milyon insanın da yine bu sağlıksız gıdaya erişim, gıda erişimindeki problemler ve aynı şekilde sağlıksız su nedeniyle oluşan hastalıklardan altı yüz milyon insanın dünya genelinde hastalığı, hastalandığı belirtiliyor ve daha çok en çok etkilenen insanların da e, anlaşmazlık bölgesindeki göçmen durumundaki e, kadınlar ve çocuklar olduğunu bu arada söyleyelim. Gıda Güvenliği Günü e, bu konuda da inşallah herkes biraz daha e, farkındalık oluşturmasında fayda var. Eğitime geçelim. E, geçen hafta bahsetmiştim. Lise son öğrencileri e, lise sınav, lise bitirme sınavına başvurdular geçen hafta. Bu başvurular tamamlandı. Bunun adı bakalorya e, sınavı idi. Bu hafta da sekizinci sınıf öğrencilerinin e, bir sınav başvurusu var. Bu da yine bu hafta sonuna kadar devam edecek ve ayın sonunda e, bu öğrenciler sınava girecek. yüz elli bin kadar öğrencinin bu sınava sekizinci sınıf bitirme sınavına, yani Evaluarea Națională, ulusal değerlendirme sınavı Türkçe olarak ifade edecek olursak yüz elli bin kadar öğrenciyi bu ayın sonunda böyle bir sınav bekliyor. O öğrencilerimize, çocuklarımıza da başarılar diliyoruz. Size ilginç gelebilecek bir e, kanun değişikliğinden bahsedeyim. E, bu değişiklik bazı ülkelerde bunun kanunsal altyapısı var. Bu altyapı Romanya'da yoktu. Artık bu e, Romanya'da da e, olmuş oldu. Geçti e, parlamentodan. Neden bahsediyorum? Dışarıda, kamusal alanda, restoranda, herhangi bir ortamda, efendim bir kafeteryada vesaire emzikli annelerin çocuklarını emzirebilme e, imkanı. Bu imkan yasayla garanti altına alındı. Artık e, bu tür kamusal alanlarda bebeğini emzirmek durumunda olan annelere herhangi bir engel çıkartılamayacak. E, engel çıkartanlar yüz leyden iki bin ley'e kadar, yani yirmi eurodan beş yüz euroya kadar, dört yüz euroya kadar e, bir ceza e, öngörülüyor. Bu şekilde bu şeyi ihlal, özgürlüğü kısıtlayanlar açısından bu da e, ilginç bir kanun. Evet. E, sporla ilgili bazı şeyler söyleyeceğim. Bir tanesi biliyorsunuz Gary Kasparov tüm zamanların en büyük satranç ustası ve satranç şampiyonu. Bükreş'e bir şampiyona için geldi. Dün bir gazeteye röportaj vermiş. E, röportajda tabii sporla ilgili çok, kendi çalışmaları ilgili çok enteresan güzel şeylerden bahsediyor. Bu arada ülkesiyle alakalı da işte bir gün benim ülkeme de demokrasi gelecek ama şu baştaki insanların o bulundukları mekanları terk etmesi gerekiyor ki demokrasi gelebilsin diye böyle biraz e, Politik bir cevap vermiş. Bu da benim gözüme çarptı. Sizlere aktarmak istedim. Ee, Avrupa Euro iki bin yirmi geçen sene salgından dolayı ertelenmişti. Bu yıla bu yaz başlıyor. Yani hemen hafta sonu on bir Haziran'dan on bir Temmuz'a kadar iki bin yirmi şampiyonasını izleyeceğiz. on iki farklı şehirde olacak Avrupa şehrinde. Romanya üç tane C grubunun üç tane grup maçına ev sahipliği yapacak. Bir adet de çeyrek final e, maçı Romanya'da olacak. Bununla alakalı aşı olan insanlar efendim statlara alınacak. Romanya'da da maç günü bileti olan insanlar toplu taşımayı ücretsiz kullanabilecekler. Spordan güzel bir haber vereyim. Larisa Iordache var. Burada tanınan bir jimnastikçi. Mısır'daki şampiyonada altın madalya aldı ve Tokyo'ya gitme hakkı kazandı. Böylece Tokyo'daki Romanya'yı temsil edecek sporcu sayısı Temmuz ayında, bu yaz olimpiyat oyunları var biliyorsunuz, altmış altıya yükselmiş oldu. Bunu da güzel bir haber olarak, güzel bir anekdot olarak notlarımıza kaydetmiş olduk. Hava durumu nedir derseniz, vallahi havalar bu sene hayatımda hiç görmediğim kadar ilginç ve değişik. Değişken hava hala devam edecek. Bu hafta yine yağmur, efendim gök gürültüsü, rüzgar, soğuk, birden sonra sıcak derken böyle e, değişken bir hava ama daha çok mevsim normallerin altında bir sıcaklık bekleniyor. Bükreş için en düşük hava sıcaklığı on iki derece olarak öngörülüyor. Ülkenin genelinde altı dereceye kadar düşebilecek sıcaklıklar var önümüzdeki bir hafta boyunca. O açıdan her ne kadar güneşi görüp sıcak olacak diye düşünseniz de gün içerisinde havanın değişebileceğini öngörerek kıyafetinizi ona göre ayarlayın derim. Şimdilik bu kadar. Bu hafta yoğun bir gündem oldu. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.